Anlatın bakalım. Konuşsanıza yahu.
Şu Ramazan'ın evlenme işi abi.
Vallahi beyim, ne sen sor ne ben söyleyeyim. Öyle bir bela satın aldık ki başımıza, deme gitsin.
Ne belası aldık? Konuşsanıza be!
Kız abi. Kız terbiyesizin teki. Tutturmuş, ben Ramazan'la evlenmem diyor. Sen yokken ortalığı kırdı geçirdi zaten. Ben de Yasin'i gönderdim kızın babasıyla konuşması için.
Babası hastaydı. Ben de Berber Reşit'le konuştum. Dedim ki ya bu kızı yola getirin ya da 1000 liramızı geri verin.
Netice?
Vallahi beyim, ne gelen var ne giden.
Kız atın yerine eşeği bağlamam diyor, başka bir şey demiyor.
Ne diyor, ne diyor? Niye gelmiş peki?
Geçen gece de Ramazan Efendi'yi dövdü.
Ne? Dayak mı yedin ulan?
Yok dayı. Ne dövmesi kız?
Ne demek ne dövmesi? Yerden yere vurdu, herkes gördü.
Siz araya girmeseydiniz gösterecektim ben ona gününü dayı.
Puh! Eşek gibi dayak yedin öyle mi kızdan? E aferin kıza. Aferin. Senin gibi bir soytarıya varacak da ne olacak ki?
Ama dayı.
Konuşma, sus, çık hadi çık. Adam olmuş da evlenmeye kalkıyor.
Burada kızman gereken Ramazan değil abi. O arsız kız.
Banyo hazır mı?
Alnının haya damarı çatlamış bu kızın.
Niye?
Kapının aralığından bizi gözetliyordu ya. Kızı olan bir kızın alnının haya damarı çatlamamalı. Çatladı mı ondan hayır gelmez.
Tamam, tamam uzatma. Hadi al biraz kafanı dinleyeceğim ben.
Ne var? Ne istiyorsun?
Ufak ufak bohçanı toplamaya başlasan iyi edersin.
Niyeymiş o?
Bey yaptıklarını anlattık bir bir. O ne yapacağını iyi bilir.
O Gülizar'ın boynunu koparacaktım. Dayımın önünde beni rezil etti. Şırfıntı.
Bana kalırsa Gülizar'la uğraşmasan iyi edersin. Onun derdi senle değil.
Kim lan?
Dayınla.
Dayım lan mı?
He ya, dayınla. Dayını kıza kaptıracak diye ödü kopuyor zillinin.
La havla ve la kuvvete illa billah sabirin. Ya Seyyare ana. Benim dayım yeğeninin avradına göz koymaz.
E tamam canım, koymaz. Koymaz da benim demem şu. Ya kızın göğünü kayarsa?
Kaymaz. Olamaz. Güllü, namuslu.
Canım kızın namusuna bir şey dediğimiz yok oğlum. Ama sen önlemini alsan fena mı olur?
Nasıl?
Bırak Gülizar'ı dolanıp dursun dayının peşinde. Senin de kafan rahat eder böylece, ha? Öyle değil mi?
Öyle mi diyor?
Öyle diyorum ya yavrum.
İyi.
Aferin sana.
Abi, kararını verdin mi?
Hangi konuda?
Hangi konuda olacak? Kızı çiftlikten gönderecek misin, göndermeyecek misin? Abi lütfen. Bu kız görgüsüzün, terbiyesizin teki. Böylesi bizim ailemize yakışmaz.
Gülizar'a söyle, kızı çalışma odasına getirsin. Ben de giyinip geliyorum.
Başına örtünü al da gel.
Ne var? Ne olacak?
Bey seni çağırıyor.
Ne yapacakmış beni?
Yüzüne ekmek sürüp yiyecek.
Sen varken bana düşmez.
Edepsiz.
Gardiyan efendi. Kapıyı aç hele.
Ne var?
Küçük abdestimi yapacağım.
Kız gelmiyor. Bey kim oluyor da beni ayağına çağırtıyor diyor. Çok lazımsa kendi gelsin diyor.
Bir kahve yap bana.
Beni istemişsiniz efendim.
Evet. Buyur otur.
Ramazan'la evlenmek istemiyor musun?
İstemiyorum.
Niye buraya geldin peki?
Ben gelmedim. Babam zorladı.
Cemşir mi?
Adı batsın.
Niye? Ne yaptı sana?
Daha ne yapsın? Hayvan satar gibi tuttu sattı beni. Beni savun beyim. Allah aşkına beni savun. Eğer adaletinizi gösterip beni savmazsanız...
Ne yaparsın?
Biliyorum ben yapacağımı.
Ne yaparsın mesela? Hı? Söyle. Ne yaparsın?
Kaçarım.
Kolum çok uzundur benim. Seni buldururum.
Olsun.
O zaman?
Kendimi öldürürüm ben de.
Demek kendini öldürürsün.
Öldürürüm tabii.
Peki yazık değil mi? Bu kadar güzel bir kızın kendini öldürmesi revayı hak mı? Hı? Hiçbir yere gitmeyeceksin. Burada kalacaksın.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.